Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem yeni kalemlerimi açacağız, hem kendi yaptığım bebeğe, bunun içinde bu arada, hem şu kendi yaptığım kıyafeti çıkıyor bu arada. Bu kışlık kıyafetiydim. Kendi yaptığım bebeğe, bunun montunu kim değiştirdi ya? Çıkart bunu. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bir türlü söyleyemedim. Kendi yaptığım bebeğe <laughs> ev yapacağız. Hem ev olacak, hem çarşı olacak, hem pazar olacak, hem market olacak, hem LC Waikiki olacak. Başka deniz olacak. Ondan sonra Phuket Tayland olacak. Phuket Tayland. Phuket Tayland. <laughs> İlk önce kalemlerimi açmakla başlayalım. Dön kendi kurşun kalem. Ha tamam. Silgili kurşun kalem diyor. Ha. Şimdi açıl açıl. Açıl açıl. Açılmıyor. Açılsana, delirtecek misin beni? He. İlk yeşil çıktı bak. Arkadaşlar böyle bir yeşil çıktı böyle. Bakın silgisi de var arkasında. Şu an ikinci olarak sarı çıktım. Bakın fosforik bir sarı. Pembe çıkıyor. Ve fosforik bir pembe. Ve son olarak da fosforik bir turuncu. Şu an bakın şu an aşırı aydınlık. Oo! Oo! Arkadaşlar hemen açtık bakın. Burası. Bu kutuyu atabiliriz. Ben onu sonra toparlarım. Attık. Şimdi sizlere kalem kutumda neler olduğunu göstereceğim ve malzemeler olacak. Yapıştıracağım. Ondan sonra makas. Cetvel. Bunlar lazım değil. Bunlar benim kontrol kalemlerim. Bunlarla ödevlerimi kontrol ediyorum. Bir tane uç. Buna da lazım değil. Kırmızı kalem. Bu da lazım değil.
İki uçlu kalem. Bunlar lazım değil çünkü benim kurşun kalemlerim var. Ondan sonra bir kalem tıraş. Bunlar lazım çünkü bunların ucunu açmamışlar. Gıcık mılar neler? Bakın ucu hiç açılmamış. Hemen pembenin ucunu açacağım. Bakın ne güzel sipsivri oldu. Öbürlerini şu anlık açmayacağım. Öbürlerini kullanmıyorum şu anlık. Pembeyi kullanacağım. Silgi lazım olacak. Bakın sarı bir silgim var. Normalde bunun üstünde emoji vardım ama ben onu çıkarttım. Bakın böyle bir elbisesi var. Bunlar eldivenler. Bunları kesmedim. Bunlar da böyle şeyler. Ondan sonra kıyafetler var. Bu kıyafetleri ben daha sonra göstereceğim zaten. Aa! Döküldü. İnanmıyorum. Şu an ben geliyorum. Arkadaşlar bakın kalem kutuma. Çok güzel bir pembe. Pembe bir renk. Şu anda ışıl olduğu için. Bakın karanlıkta pembe oluyor. Bakın çok güzel. Ben bu kalemliği alırken çok mutlu olmuştum. Şu an arkadaşlar. Ve böyle bakalım. Bir artı 10 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 20 tane kağıda ihtiyacınız var. Ve onları ikiye katlıyorsunuz. Bakın. Ve şu an içine resim çizmeyeceğiz. En son yapıştır. Ay, şu an içine şey yapmayacağız. Şu an bu dış kapağı tasarlayacağız. İlk önce zaten dış kapak tasarımını yaptıracağım sizlere. Dış kapak olarak ben ne renk? Çok ayıp bir şey yaptım. Boya kalemlerimi getirmeyi unuttum. Gerçi buna ayıp denmez de. Hiç bana göre ayıp. Arkadaşlar. Kırmızı olabilir mesela. Aynen. Kırmızı yapacağım.
Kırmızıyla içini dışını her yerini kaplıyoruz. Ben kaplıyorum. Arkadaşlar kapladım bakın. Bir kısmı kırmızı, bir kısmı şey renk oldu. Beyaz. Ve üstüne ben böyle bir güzel oyun evi yazacağım. Kalplerle süsleyeceğim. Ondan sonra kenarlarını renkli bantlarla bantlayabilirim. Hemen yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar ben böyle süsledim. Şu an birazcık karanlık yapayım. Bakın oyun evi yazdım. Aşağı kalplerle süsledim. Altına da adımı yazdım. Oraya yazmamışım. Bakın buraya yazdım. Birazcık daha süslerim ama onu yarın yaparım büyük ihtimalle. Ve arka beyaz kısmını da güzel bir ev girişi yapacağım. Yapıyorum. Arkadaşlar bunu yeni kullanacağım. Bakın. Kullanılmış. Şaka şaka, ben sadece beyazı ve siyah kullanmıştım içinden. Başka hiç kullanmadım. Bakın. Hayır. Arkadaşlar Merve açtı. <laughs> Arkadaşlar ben yaptım bakın. Şuraya hoş geldiniz yazdım. Böyle böyle süsledim. Ondan sonra şimdi içini açabiliriz. İçi bomboş.
Sana bir şey diyeceğim.
Hemen.
Bu arkasından dökülüyor.
Biliyorum. Ama boş ver. Arkadaşlar hemen içinde oturma odası yapacağız. Ama ben şimdilik dış kapağını yaptırdığım için bay bay.
Ama bunu nereye koyayım?